Evet sevgili seyircilerimiz, bu akşamki hikayemizle başlayalım programımıza. Efendim Zeyd İbni Desine, İslam tarihinde idam olan ilk şehit ve idam olurken en son sözü ne istersin denildiğinde iki rekat namaz kılacağım diyen ilk sahabi Zeyd İbni Desine. Medineli Hazreç kabilesine mensup, Allah Resulü onu öğretmen olarak yetiştirmiş ve farklı kabilelere onu öğretmen olarak göndermiş. Zeyd İbni Desine. İslam tarihinde Reci olayı vardır. Reci hadisesi. Gerçekten çok ilginç bir hadisedir bu. Uhud Savaşı bittikten sonra Adel ve Kare kabilelerinden bir grup heyet Medine'ye gelirler. Allah Resulü ile görüşmek isterler. Efendimizle görüşürler ve derler ki efendim bizim kabiledeki çocuklara, gençlere, büyüklere eğitim vermesi için sizlerden öğretmen istiyoruz. Yetiştirdiğiniz öğretmenlerden öğretmen verir misiniz deyince Efendimiz onlara onları canınız pahasına koruyacağınıza dair söz verirseniz gönderirim der ve Efendimiz on öğretmeni başlarında baş öğretmen Asım olmak üzere on öğretmeni Adal ve Kare kabileleriyle beraber gönderir. Reci kuyusunun, su kuyusunun bulunduğu yerde mola verirler. Efendim o dönemde esir e, ticareti yapan eşkıyaların çok olduğu, güvenliğin tehlikede olduğu bir dönem olduğu için e, gündüz yolculuk yapmaz, dinlenirler, saklanırlar, daha doğrusu gece yolculuk e, yaparlardı. Reci denilen yere geldiler ve orada mola verdiler. İlginçtir. Adel ve Kare kabilesinden biri oradakilerin hiçbirine gözükmeden gizli bir şekilde biraz önce söylediğim gibi esir ticareti yapan eşkıyaların olduğu Lihyanoğulları kabilesine gider ve der ki biz Medine'den on Müslüman öğretmeni aldık, siz onları gelin Reci'de alın ve Mekke'ye esir olarak satın der. Böyle bir kötülük yapar. iki yüz kişilik bir askeri süvari Reci'ye baskın yaparlar. Neticede derler ki biz sizi öldürmeyeceğiz. Yapacağımız şey sizi alıp esir olarak Mekke'ye götüreceğiz. İlginç olan hikayede şu ki Adal ve Kare kabilesinin o heyetinden hiçbiri kalmamak üzere öğretmenleri o eşkıyaların karşısına teke tek bırakırlar. Neticede Adel ve Kare kabilesinin mensupları da bilir, Lihyanoğulları da bilir, Mekkeliler de bilir, Medineliler de bilir ki Mekkeliler Bedir Savaşı'nın intikamını almak için esire otuz altın isterken Medine'den herhangi bir Müslüman gelirse iki katını vereceğiz. Yeter ki Müslümanlar gelsin ve biz burada işkence edelim. Bunu bildikleri için öğretmenler derler ki bize müsaade edin, bir istişare yapalım. Ondan sonra karar verelim. İstişare neticesinde öğretmenler eğer biz Mekke'ye gidersek bize zulmedecekler, işkence edecekler. Biz şehitliğin güzel bir makam olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla biz bunlarla savaşalım. İstişare neticesinde derler ki biz sizle savaşacağız. Mümkün mü? iki yüz atlı e, süvari, on tane öğretmen kendisini zor koruyacak. Ama öyle bir cengaverce mücadele ederler ki o iki yüz süvari kılıç darbeleriyle yenemeyeceğini anladıkları için ok darbesiyle yedi öğretmeni orada şehit ederler. Üçünü bağlarlar ve Mekke'ye doğru götürürler. Hubeyb, Zeyd İbni Desine ve Tarık. Tarık Mekke'ye gitmek istemez. İlk molada ipini koparıp bir şekilde kaçacağım der ve bunu gerçekleştirir. Tarık bulunduğu yerden kaçar ama Lihyanoğullarından biri gizlice gördüğü için onu yine ok yağmuruna tutarak şehit eder. Mekke'ye gelirler. Mekke'de <clears throat> efendim ilginçtir. Bedir'de babası ölen Ümeyye bin Halef'in oğlu Safvan e, Zeyd İbni Desine'yi e, köle olarak satın alır, babasının intikamını e, almak için. Neticede ne yapalım diye karar e, aşamasındalar. Müşrikler derler ki hemen öldürelim. Diğer bir grup der ki hayır öldürmeyelim. Şu anda haram aylardayız. Kan akıtmak haram. Biz kan akıtmanın haram olduğu bu aylar geçene kadar onlara işkence, zulmedelim, bittikten sonra öldürelim, idam edelim derler. Ve gerçekten bu süre içerisinde Zeyd İbni Desine'ye zulmederler ve bu dönem bittikten sonra onu kölesi Nistas'a idam sehpasını hazırlattırır ve e, tenime herkesi toplar. Zengin, fakir, kadın, erkek, çoluk çocuk Mekke'nin hepsini toplar ve İslam tarihinde ilk gerçekleşecek olan idam olayı e, burada gerçekleşir. Ve müşrikler e, derler ki seni eşine ve çocuklarına göndereceğiz ama şunu diyeceksin. Biz sizdeniz. Asla Zeyd kabul etmez. Mekke'nin lideri Ebu Sufyan gelir. Herkesin içinde der ki ben şu anda Zeyd İbni Desine'yi kurtaracağım. Ancak şunu diyecek. Benim yerime idam sehpasında Muhammed'in olmasını istiyorum. De eşine, çocuklarına ve memleketine ulaş deyince Zeyd İbni Desine der ki Değil Allah Resulü'nün idam sehpasında olması, şu anda Medine'de ayağına bir diken batmasına bile razı olamam deyince Ebu Sufyan, Mekke'nin lideri Ebu Sufyan der ki insanların Muhammed'e olan sevgisini ben bir hiçbir insanda görmedim. Bu nasıl bir sevgi, bu nasıl bir aşk, bundan sonraki hayatımda da görmem mümkün olmayacak der. Ve sonuçta <clears throat> idam sehpasına nistas getirir. Son isteğin ne dediklerinde iki rekat namaz kılacağım der. İslam tarihindeki ilk olaydır bu. Neticede idam sehpasındayken elini kaldırır, etrafına bakar, bir tane tanıdık yoktur. Ya Rabbi, şu anda senin Resulün Hazreti Muhammed Mustafa'ya selam göndermek istiyorum ancak hiç tanıdığım kimse yok. Benim selamımı sen iletir misin ya Rabbi diye böyle bir duada bulununca Allah Cebrail aleyhisselamı Resulullah'ın bulunduğu Medine'de sohbet ederken ashabıyla beraber Allah Resulü gözlerinden şapır şapır yaş akarken ve aleyküm selam deyince sahabe derler ki ya Resulallah, hiç kimse içeri girmedi, kimseyi de görmedik, kimin selamını aldınız deyince Allah Resulü ağlayarak, gözünden yaş dökerek şu anda Mekke'de kardeşiniz Zeyd İbni Desine idam sehpasında şehit ediliyor. O bize selam gönderdi, onun selamını aldık diyor. Allah bizleri şefaatine nail eylesin. Cennette Rabbim onlarla birlikte bizleri eylesin diyor. Hepinize saygılar sunuyorum efendim.